Merhaba arkadaşlar, Kali Linux 7. dersinizde sizlerleyim. Öncelikle hızlı bir şekilde bu 6. dersin kadar neler yaptık onları anlatayım. Cd, ls komutlarına bakmışız, klasör hiyerarşisine bakmışız, pwd clear gibi komutlara bakmışız, nano, echo, v'ye bakmışız, mkdir, rmdir gibi sil, dosya, klasör, klasör oluştur olaylarına bakmışız. Which man, clear ve exit'e bakmışız. İşte temizle, memizle falan filan. Şimdi arkadaşlar bu serileri izlemediyseniz buradan hemen arkadan izleyin. Şimdi sonra bunu izleyin arkadaşlar. Çünkü burada neler yapacağız? Yine komutlara devam ediyoruz. Önce komutları işleyelim. Ondan sonra da arkadaşlar en önemli şeyimiz Kali Linux'ta neler yapabiliriz onlara gideceğiz. Ama öncelikle tabii ki de Linux temellerini öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi touch diye bir komut var arkadaşlar. Şimdi LS'leri falan ben kullanacağım şimdi çünkü bunları izleyip bildiğinizi varsayıyorum ki izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Dersin bu kısımlarını biraz zor anlayabilirsiniz. Evet şimdi burada mkdir ders 7 diye bir klasör oluşturalım. Mkdir neydi? Tabii ki de klasör oluşturuyordu. Şöyle bir klasör oluşturdum masa üstüne. Şimdi ders 7'ye giriyoruz. Cd ile girdik. Ls attık. Ls-l attık. Listeliyor arkadaşlar. Şimdi touch komutumuz var arkadaşlar. Touch Hamza txt dersek arkadaşlar bu bize bir tane dosya oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi klasör dosya biliyorsunuz. Şu klasör içine giriyorsunuz. İçinde bir tane dosya var gördüğünüz gibi. Dosyayı açıyorsunuz. Bu bildiğiniz txt dosyası. Şimdi ben bunun şunu düşünmeyin. Touch'la sadece txt dosyası mı oluşturuyor? Hayır arkadaşlar. Ben burada sonra txt dediğim için böyle bir dosya oluştu. Hamza diye de bir dosya oluşturabilirdim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunun da içini açabilirdik. Hani bunda farklı isimler, türlerde dosya oluşturabilirsiniz. Sadece nasıl dosya oluşturuluyor onu göstermek istedim. Şimdi şöyle bir tire diyelim. Arkadaşlar şurada oluşturma zamanı ya da işte modifiye zamanı falan yazıyor. Burada yetkileri yazıyor falan filan. Şimdi touch'la başka neler yapabiliyoruz arkadaşlar? Çok yoğun anlatmıyorum arkadaşlar. Hani bilmeniz gereken basit şeyleri anlatıyorum. Daha yoğun derslere bakalım. Hani çok izleyen var aslında. Gerçekten bir 1000 kişiye ulaştık arkadaşlar bu arada. Ha, çok izleyen var. Çok da teşekkür ediyorum. Çok fazla dönmeye çalışıyorum. Instagram'da günlük 30-40 tane soru soruyorlar falan. YouTube'da da sürekli yorumlar geliyor. Biraz geç dönüyordum. Onunla ilgili açıklamalı videoda çekeceğim arkadaşlar. O yüzden hani şimdi temelleri atalım, sonrasında belki Udemy atarız ya da baktık çok iyi gidiyoruz. Herkes takip ediyor. Yani kitle büyük. Çünkü Udemy'deki kitle küçük olması lazım. Takip etmek zor oluyor. O yüzden de ilgilenmek için belki YouTube'dan devam edebiliriz. Sizin ilginize, beğenmenize, yorumlarınıza göre değişecek bu arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Modifiyesi bu demiştik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var.
Touch diyorsunuz, tire M diyorsunuz. Hamza diyorsunuz. Şimdi Hamza'nın oluşturma tarihi ya da modifiye tarihi bu arkadaşlar. Buna bastığınızda gördüğünüz gibi değiştirme tarihi, yani modifiye tarihi değişiyor arkadaşlar. Tire M ile bunu değiştirebilirsiniz. Bu ne işinize yarayacak arkadaşlar? Şöyle bir dosya üzerinde çalışıyorsunuz. Onun yani güncel dosyaları alıp bir yere taşıyacaksınız. Bunun da taşınmasını istiyorsunuz ama bunun içine girip modifiye olması için bakın şöyle yapmanız gerekiyor. Hadi boşluk bıraktım, kaydettim, çıktım demeniz gerekiyor. Bakın oldu ama tabii ki de buna bir şey yapmanız lazım. Boşluk atmanız lazım. Bir şey yapmanız lazım. Bu bozabilir arkadaşlar. Örneğin Python'la yazdıysanız boşluklarla ilgili bir programlama dili olduğu için bunu bozacaktır. O yüzden de bozmasını istemiyorsanız böyle touch deyip tire m deyip Hamza derseniz o onu bozmadan, içeriğini değiştirmeden güncel hale getirir. Yazamadım. Evet arkadaşlar, şimdi neden bu tarihe ihtiyacımız var? Şimdi bazen sunucuya kodları atarken sunucu diyor ki güncel kodları alacağım ben sadece diyor. Böyle olunca da güncel değilse kodlar ya da işte değiştirdin ama bir hafta önce değiştirdin. Güncel olmadığını düşünecek sunucu, bu dosyaları almayacak. O yüzden de böyle kolaylıkla touch-m deyip bunu güncel hale getirip, yani sadece şuradaki tarihi değiştirip bunu sunucuya gitmesini sağlayabilirsiniz. Bunlar başınıza gelecektir. Ezberlemenize de gerek yok. Sadece böyle bir komut olduğunu bilin. İnternete yazdığınızda zaten çıkar arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. Start var. Touch komutumuz var. Şöyle bir komut var. Şimdi siz bu komutu şöyle bakıyorum. Örneğin şöyle yazayım. 2020'ye çekmek istiyorsunuz bu arkadaşın tarihini. Çekmek isteyebilirsiniz. Belki o tarihe gözükmesini istiyorsunuzdur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu bir sistemi hacklediğinizde bunun üzerine değişiklik yapınca adam bunu bu tarihten görebilir örneğin. Bunu bu tarihten görmemesi için böyle bir değişiklik yapabilirsiniz. Yani tarihi değiştirip ya sen bunu daha önce yapmıştın falan gibisinden bir algı yaratabilirsiniz. Ama tabii ki de bu sadece bir örnek göster, yani örnek amaçlı söylüyorum. Burada yazılış şekilleri de değişebiliyor. Yani siz buraya farklı şeyler de yazabiliyorsunuz. Herhalde şöyle yazabiliyorduk, bakayım. 01/01/ böyle bir şey yapabiliyorduk diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yo, olmadı. Şöyle miydi bakayım, bir dakika bir dakika, son kez deneyelim. Olmazsa zaten çok önemli değil. Bunun bir sürü çeşidi var. Evet, bu oldu örneğin. Saatini falan sıfırladı. Hani bu şekilde bir sürü ayar var. Saati sıfırlıyor, bilmem ne yapıyor. Bunun için de şöyle yapabilirsiniz.
Tire H miydi? Ha. Tire tire help'miş. Örneğin burada bir sürü komut var. Neler yapabileceğinizi burada anlatıyor. Tabi bunlara bakmanız gerekiyor. Bunu Udemy derslerinde falan böyle ayrıntılı işleriz de burada sıkmaya gerek yok. Hemen öğrenin. Devamı gelsin. Çünkü güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Touch anlattım. Touch anlattıktan sonra ben bir de cat'i anlatmak istiyordum sanırsam. Evet. Şimdi cat'te ne arkadaşlar? Cat Hamza derseniz Hamza'nın içindeki şeyleri yazacak. Veri ne varsa onu yazacak. Hatırlarsanız buna boşluk bırakmıştık. Bunu yazdı. Şimdi ben giriyorum. Hamza'nın içine girdik. Yazdık. Kaydedip çıkalım bunu. Yes yes. Sonrasında cat Hamza derseniz gördüğünüz gibi içerideki veriyi gösteriyor. Yani içerisinde ne varsa onu gösteriyor. Cat'i bu komutla kullanıyorsunuz. Config dosyalarının içinde ne var falan diye görmek için tabi nano ile girebilirsiniz ama nano ile girip şu ekrandan geri çıkmak falan uğraştırıyor. En basiti cat diyorsunuz arkadaşlar. O listeliyor. Hani böyle şeyler görebilirsiniz çok hızlı bir şekilde. Hani bu dosyada ne yazıyormuş falan diye. Şöyle bir durum var. Dosyanın içi çok büyükse az gösteriyor. Ama siz dosyanın içi çok büyük olduğu halde hepsini görmek istiyorsanız düz çizgi yapıp more yazarsanız arkadaşlar, yani dosya ne kadar büyükse bayağı bir büyük kısmını gösterir. Ama tabii bunu çok önermiyorum. Bura böyle vıf diye aşağı doğru kayar vallahi, hani ne olduğunu anlayamazsınız. Kitleyebilir belki hani sistemi falan. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Move komutunu işlemiş miydik? Hemen ona bakayım. Move komutunu işlememişiz. O yüzden şöyle yapacağız. Bir dosya daha oluşturayım. Hhh txt diye. Ona da girelim. Şimdi şunu da girdik. Şimdi siz ne istiyorsunuz? Sonu txt ile biten iki tane dosya var fark ettiyseniz. Hamza ve hhh txt var. Şimdi burada ikisinin de içeriğini görmek istiyorsunuz. Şöyle görebilirsiniz. Örneğin bu hhh'nın, bu da Hamza'nın içeriği. Ama diyorsunuz ki o ikisini de görmek istiyorum hocam diyorsunuz. Cat diyorsunuz yıldız nokta txt. Yıldız şu demek. Buraya ne olursa olsun sağ tarafı nokta txt olacak demek. Yani Hamza ve hhh txt'yi gösterecek. Gördüğünüz gibi alt alta gösterdi arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Başka size ne anlatsam diye bakıyorum. Cat komutunda başka şöyle bayağı bir şey var da yani hani yeni bir dosya oluşturdum. Hem cat'le şöyle bir şey yapabiliyorsunuz sanırım. Bakayım cat txt. Ya cat'le çok fazla içerik kullanımı var. Şundan bunu aktar gibisinden şeyler var. Örneğin Hamza txt'den Hamza'ya aktar yapalım. Durun bakalım şöyle. Ya yapamadım.
Örneğin <laughs> virgüllü şey oluşturdu. Örneğin gördüğünüz gibi Hamza TXT'den veriyi aldı, ona aktardı. Sol tarafa veriyi alacağı yeri yazıyorsunuz. Sağ tarafa aktaracağı yeri yazıyorsunuz. Birkaç kere yapalım bakalım devamına mı ekleyecek? Devamına eklemiyor. Birebir aynısını kopyalıyor gibi yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir sürü şey var. 2 kere, 3 kere TXT işte onu al, onu at, 3 dosyayı birleştir, buraya yaz gibi şeyler var. Çok fazla şey var. Tabii bizim için sadece cat ne işe yarıyor, touch ne işe yarıyor onları bilmemiz bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka da böyle hani ufak tefek şeyler var işte Türkçe karakterleri bastır, bilmem neyi bastır falan, şurada gördüğünüz gibi ufak tefek şeyler var ama hani bunlar bizim için gerekli değil. Şu an bu kadar yeterli bizim için arkadaşlar. Başka da bir şey gelmiyor aklıma. Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yani seviyorsanız böyle şeyleri, yazılımı öğrenmek istiyorsanız, oyun yapmak istiyorsanız, ne bileyim hack yapmak istiyorsanız falan, hani böyle şeyler yapmak istiyorsanız kesinlikle beni takip edin. Yorum atın, görüşlerinizi bildirin. Bu arada bir Discord kanalı açtık. Onu da paylaşacağım. Altta linkleri var. Instagram linkimiz de aşağıda. Oradan da istediğiniz zaman istediğiniz şeyde yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Çekinmeyin. Böyle yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.